Merhabalar herkese. Bugün Didim Mavişehir'e geldik. beş artı iki tam müstakil villamızı tanıtacağız. Büyük isteyen e, müşterilerimize özel, çok çok büyük. iki kat aşağı ineceğiz, iki kat üste çıkacağız. E, büyük aileler için mükemmel büyüklükte çok güzel bir villa tanıtacağız. Bu arada özel garajı mevcuttur. Kendine ait garajı vardır. E, kısa bir tanıtım videosu izledikten sonra bu muhteşem villayı gelin hep birlikte gezelim. beş artı iki villamızı hep birlikte buyurun tanıtalım. Şu an bahçe alanındayız. Ee, bahçemiz, peyzaj alanımız oldukça geniş tutulmuş. Balkon terasımız. Zaten şöyle söyleyeyim size, bu villamızda o kadar çok bahçe, o kadar çok balkon var ki gezdikçe siz zaten göreceksiniz. Şimdi sizle birlikte hep birlikte villamızın içine girelim, buyurun. Villamıza girişte hemen sağ tarafta bizi ayakkabılık portmanto karşılamakta. Yerden tasarruf çok güzel düşünülmüş. Tuvalet banyomuz, acil ihtiyaçlar için bir adet tuvalet banyomuz mevcuttur. Bu arada villamız akıllı sistemdir. Yurt dışından, internetinizin olduğu her yerden villanızı kontrol edebilirsiniz. Ee, salon mutfak bir. Villamıza girişte hemen bizi salon mutfak karşılıyor. T V ünitemiz hazır, yapılı bir haldedir. Şık, modern bir T V ünitesi kullanılmış olup aynı şekilde balkondan balkona da çıkışımız mevcuttur. Bu villamızın da bütün sistemleri elektrikli panjurludur. Villamızın aynı şekilde genel havası spot aydınlatmadan ibarettir. Ben mesela burayı çok beğendim. Aynalı olarak dizayn edilmiş. Şöyle çok güzel. Mutfak tam benlik. Çok güzel bir mutfak. Bayanların bayılabileceği mutfak. Burada spot aydınlatma düşünülmüş. Buradan tüm sistemleri kontrol edebiliyorsunuz. Sadece bir tuşa dokunmanız yeterli. Mutfak dolaplarının renginde gri lake olarak kullanılmış. Beyazla uyumu muhteşem olmuş. Çok çok güzel. Ee, şimdi kapıdan girdiğimizde bu. Biz şimdi iki kat aşağı, iki kat üste çıkacağız. Buyurun hep birlikte ilk önce iki kat aşağı inelim. İndiğimiz zaman hemen karşıda bizi bir oda karşılamakta olup odamız geniş, spot aydınlatma kullanılmış. Aynı şekilde elektrikli sistem mevcuttur. Elektrikli panjur sistemi mevcuttur. Dediğim gibi bir diğer terasımıza çıktık. Villamızı dediğim gibi beş artı iki, iki tane salonu mevcut. Bir tanesi orta kattaydı, bir tanesi en üst katta mevcut. Bu odadan çıktığımızda hemen diğer tarafta bizi bir başka oda karşılamakta olup aynı şekilde odanın renkleri, uyumu gayet güzel. Yerler fayans olarak kullanılmış. Bir diğer bahçemize çıkıyoruz. Bahçe alanımız. Burada da çok güzel bir bahçe alanımız kullanılmış. Aynı şekilde bir tarafı bahçe, bir tarafı fayans olarak düşünülüp kullanılmıştır. Zaten güvenlik sistemi tüm villada geçerli. Bütün her katında var. Bu odadan da çıktıktan sonra en alt kata iniyoruz. En alt katta bizi çok çok geniş bir oda karşılamakta olup bu oda, burayı hani yatak odası olarak da düşünebilirsiniz. Yatak odasının dışında çamaşır odası yapabilirsiniz. Buradan da aynı şekilde bahçeye çıkış mevcut.
Bayağı geniş bir bahçe alanına sahip. Dediğim gibi güvenlik sistemi, kamera burada da mevcut. Villanın her tarafında, dört bir yanında kamera sistemi mevcuttur. Şimdi buradan içeri girdikten sonra gelin hep birlikte üst kata geçelim. Villamızın orta katına, salon mutfak bölümümüze geldik. Şimdi hep birlikte üst katlara geçelim. Hemen üst katta bizi sağ tarafta bir odamız karşılamakta. Odamızda aynı şekilde spot aydınlatma kullanılmış olup elektrikli panjur sistemimiz burada da mevcuttur. Bu odamızda yatak başlığı yapılmış haldedir. L E D aydınlatmalar kullanılmış, rengi maviye boyanmış çok güzel bir işçilik vardır burada. Burada daha geniş pencere kullanılmış. Buradan bile manzarayı görebiliyorsunuz zaten. Bu odamızın küçük bir balkonu bulunmaktadır. Ama balkonun küçüklüğü değil, denizin muhteşemliği her şeyi göstermekte, göz önüne sermektedir. Bu odadan çıktığımızda hemen diğer tarafta bizi bir odamız daha karşılamakta olup bu odamız diğer odamıza göre daha büyük, daha kullanışlı ve daha ferahtır. Bu odamızda iki tane pencere mevcuttur. Bir tarafı sağ tarafta, bir tarafı sol tarafta kalmaktadır. Aynı şekilde burada da yatak başlığı olarak düşünülmüş ve tasarlanılmıştır. Bu odamızın balkonu değil, Fransız balkonu mevcuttur. Aynı şekilde full deniz manzaralıdır. Camlar otomatik elektrikli panjurdur. Klima sistemi, yani klima taktığınız zaman hiçbir şekilde kırma dökme olmayacak. Hepsi hazır bir şekildedir. Bu odadan da çıktıktan sonra hemen bizi bir adet tuvalet ve banyo karşılamaktadır. Tuvaletin ve banyonun fayansları, işçiliği çok çok güzel. Kata çıktığımızda daha önce de dediğim gibi en üst katta da akıllı sistem kontrol panelimiz mevcuttur. Her şeyi buradan yönetebiliriz. Yatak odasına geçtiğimizde yatak odamız oldukça geniş, kullanışlı bir alana sahiptir. E, yatak odamızda yerden tasarruf bir T V ünitesi yapılmış, çok güzel düşünülmüş bir T V ünitesi. Dolaplar olsun, kullanış açısından çok çok güzel. Aynı şekilde bu tarafa geçtiğimizde de e, dolap, gardırop yapılmış. İçi çok geniş, kullanışlı, askılıkları aynı şekilde hazır. Çok güzel düşünülmüş. E, yatak odamız ebeveyn banyolu demiştik. E, burası ilk görünüşte çok güzel bir ayna olarak görünse de ben de yanılgıya düştüm. Şöyle çok güzel bir banyosu ve tuvaleti mevcuttur.
Villamızın genel açısında spot aydınlatma kullanılmış olup elektrikli panjur zaten hepsinde, bütün her şeyde vardır. Yatak odasından da terasımıza çıkış vardır. Diğer koridordan da terasımıza çıkış vardır. Ben şimdi sizi en can alıcı noktaya götürüyorum. Benim için en güzel manzara. Terasa çıktığımızda bizi muhteşem ama muhteşem bir deniz manzarası karşılamakta olup hani deniz ayağınızın altında derler ya, tam o şekilde. Hemen karşıda yürüyüş yolumuz mevcuttur. Zaten yürüyüş yolunun önü sahildir. Çok çok güzel manzarası, yeri, konumu çok güzeldir. Villamızın terasında bir adet kiler bulunmaktadır. Mesela salon, mutfak orta katta kaldığı için buraya mutfak yaptırılabilir. Çok kolay ve çok basit bir işlem. İki günde bile bitirilebilecek bir işlem. Buraya mutfak istenildiği takdirde yaptırılabilir. Çok çok güzel, kullanım alanı gayet geniş. Şu an bile o kadar güzel esiyor ki yazın burada çayınızı kahvenizi alıp deniz eşliğinde çok mükemmel bir manzara olur. Yani bu arada altı artı bir villamız çok çok güzel. beş artı iki demiştim başta. altı artı bir, bu bilgi için özür dilerim. altı artı bir villamızı bu şekilde tanıttım. Buraya geçeyim, öyle söyleyeyim <laughs> en sonu. Yanlışım olabilir, hatam olabilir, özür dilerim. Sormak istediklerinizi iletişim adreslerimiz adı, e, altta yazıyor olacak zaten. Oradan bize so- sorabilirsiniz. Direkt arayabilirsiniz. Her zaman telefonumuz siz değerli müşterilerimize açık. Detaylar için bizi aramanız yeterlidir. İki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.